Merhaba değerli dostlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere müthiş faydaları olan bir bitkiden bahsedeceğiz. Biberiye bitkisi. Evet, biberiye bitkisi çok rahatlıkla yetiştirilebilen, hemen her bölgemize çok rahat yetişme uyumlu adaptasyonu sağlayabilen güzide ender bir şifalı bitki, aromatik bir bitki arkadaşlar ve yapraklarında müthiş faydalara sebep olan, vesile olan bir koku mevcut ki kokulu yaprakları. Bugünkü videomuzun konusu da bu. Değerli arkadaşlar, biberiye bitkisi çalı formunda yetişen çok yıllık bir bitki, iğne yapraklı çam yaprağına benzer gördüğünüz gibi, ancak daha yumuşak. Bunu saksıda çok rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. İşte biz de saksıda yetiştirdik. Yani biberiyeyi bulduğunuz yerde arkadaşlar birkaç dalını koparıp toprağa sokmanız veya perlit veya suda bir hafta 10 gün içerisinde kökleniyor ve bunu da saksıya dikip bu şekilde evinizde çok rahatlıkla yetiştirebilirsiniz biberiye bitkisini. Biberiye bitkisi hafızayı güçlendiren müthiş bir etkisi var arkadaşlar. Yaptığımız araştırmalarda bu bitki daha çok arkadaşlar kokusundan faydalanılarak hafızanın güçlendiği, yaşlılığa bağlı unutkanlık, yine odaklanamama gibi durumları ortadan kaldırdığı ve Alzheimer hastalığını önlediği bilinmekte. Araştırmalarda bu şekilde veriler, bilgiler elde edilmiştir. Çünkü arkadaşlar biberiye bitkisinde o kadar kıymetli maddeler bulunuyor ki mesela sineol denen bir madde var. Yine çeşitli uçucu yağlar mevcut arkadaşlar. Berneol denen bir madde ile bornil asetat var, kafur var ve yine pinen denen bir madde bulunuyor. Arkadaşlar bunlar çok özel ve insan sağlığı açısından çok önemli maddeler. A, C, B6 vitamini ile tiamin ve folat bulunuyor. Yine magnezyum, kalsiyum, bakır, demir, manganez gibi çok kıymetli elementleri bünyesinde bulunduruyor. Bunun çayı yapılarak arkadaşlar çok şifalı özelliklere vesile olması sağlanıyor. Çayı nasıl yapılıyor? Görmüş olduğunuz kurutulmuş arkadaşlar. Gölgede kuruttuk bunu biz. Kurutulmuş biberiye yaprakları şu şekilde dalından ayrıldıktan sonra 2 yemek kaşığı bir bardak arkadaşlar kaynamış suyun içerisine konuyor. Üzeri kapatılıyor ve yaklaşık 5 dakika demlendikten sonra mis gibi kokusuyla, tadıyla, lezzetiyle bir çay, şifalı bitki çayı elde edilmiş oluyor. Bu çay içilerek bir sürü faydaları elde edilebiliyor arkadaşlar. Onu anlatacağız. Ancak biz bugün görmüş olduğunuz şu biberiye bitkisini koklamak, nefesini koklamak, kokusunu ciğerlere çekmek suretiyle arkadaşlar önemli bir etkisi olan hafızayı güçlendirme durumunu anlatacağız. Değerli dostlar, bulabilirseniz bunun yağını, biberiye yağını alarak birkaç damla bir bezin üzerine damlatıp koklamak veya oda içerisinde yine aynı şekilde bezin üzerine 5-6 damla damlatarak bırakıp o kokunun yayılmasını sağlamak yeterlidir. Ya da bulamazsanız yapraklarını su buharı şeklinde arkadaşlar suda kaynatarak çıkan buharını solumak veya o buharı oda ortamına adapte etmek, salmak şeklinde bunun kokusundan faydalanmak gerekiyor. Bu hafızayı güçlendiriyor arkadaşlar. Unutkanlığı ortadan kaldırıyor. Yine hatırlamaya, odaklanmaya ve hatırlamaya yardımcı olarak yaşlandıkça hafızayı güçlendiriyor. Ve dediğimiz gibi Alzheimer durumunu ortadan kaldırıyor. Değerli arkadaşlar, bunu alıp bitkiyi şu şekliyle evinizde, elinizde hafifçe ovuşturduktan sonra, tazesi tabii ki, şu şekilde, evet, kokusunu bu şekilde arkadaşlar ağzınıza burnunuza götürüp ciğerlerinize çekebilirsiniz. Hatta bu dönemde maske takıyoruz. Bunu maskenin içerisine de koyup arkadaşlar soluduğumuz havayla birlikte ciğerlerimize çekip akciğerlerimize bunun kokusunu almayı bu şekilde yapabiliriz. Bu arkadaşlar akciğerden direkt kana geçerek orada beyine doğru gittiği, beyin fonksiyonlarını etkilediği bilinmektedir. Siz de arkadaşlar bunun yağını bulabilirseniz yağını, bulamazsanız bitkinin bu şekli ile buharını ve elimizde ovuşturarak kokusunu, yine arkadaşlar çayını yapabiliriz. Saksıda çok rahatlıkla yetiştireceğimiz bu güzide bitkiyi arkadaşlar sizlere tanıtmaya çalıştık. Herkese saygılarımızı sunuyoruz.